Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Oyuncular sahaya çıkıyor.
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
bir numara Uğurcan Çakır, yedi numara Roland Sallai, altı numara
Galatasaray Göztepe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Davinson Sanchez, kırk yedi numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, on bir numara Yunus Akgün ve kırk beş numara
Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Victor Osimhen olacak.
Victor Osimhen.
Önünde boş alan bulduğu anda hiç tereddüt etmeden patlayıcı hızını konuşturuyor ve ona yetişebilen pek savunma oyuncusu olduğunu hatırlamıyorum. Kendisine yaklaşmak bir dert, geride karşılamak ayrı bir dert diyebiliriz. Rakiplerini zor bir maç bekliyor.
Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Ve top ağlarda gol! Müthiş bir frikik kullandı ve golünü attı. Santra yapılıyor ve skor bir sıfır.
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Bokele. Topu ileri taşımaya devam ediyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar. Yunus Akgün. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. Şimdi vuruyor. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Uzun bir top gönderiyor. En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Göztepe topu kaybetti. Yunus Akgün. Barış Alper Yılmaz.
Osimhen tehlikeli bir şut çekebilir. Kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Rakibinden sıyrıldı ve tehlike yaratabilir. Davinson Sanchez, Yunus Akgün, Abdülkerim Bardakçı, Roland Şalay. Sabırlı biçimde paslaşarak en doğru fırsatı arıyorlar. Ceza sahasında rakibine göz açtırmadı. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Osimhen. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Yakından gelen bu top kaleciyi geçemedi.
Aslında hiç fena bir vuruş değildi ama kaleci son derece dikkatli.
Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti. Leroy Sané. Gabriel Sara. Ortanın hedefi arka direk. Yakından çok sert vurdu ama az farkla kaçırdı. Sert ama isabetsiz bir şut oldu. Galatasaray soyunma odasına az farklı önde girecek gibi gözüküyor.
Şu ana kadar rakiplerinden daha iyi bir oyun sergilediklerini düşünüyorum. Maçtaki tek golü attılar ve devre arasına önde girecek gibi gözüküyorlar.
Orta için uygun bir pozisyon. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Gabriel Sara kaleyi denedi.
Juan. Rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Skoru eşitleme fırsatını buldu ama az bir farkla kaçırdı.
İyi bir vuruş yaptı ve gole çok yaklaştı.
Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Gabriel Sara ve Rams Park'ta ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Galatasaray soyunma odasına bir gol farklı önde gitmişti. Roland Şalay, Eren Elmalı, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz, Mario Lemina, Roland Şalay. Sane şimdi top kaybı yaptı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Ve kalecinin müdahalesi başarılı. Osimhen şimdi pasını verebilir. Topu içeriye doğru kesti. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi Yunus'a doğru. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz. Bu pasla tehlike yaratabilir. Osimhen vurabilir. Rakibinin şutunu iyi takip etti. Şimdi iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği kararı geliyor. Kısa bir top tercih etti. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Juan. Göztepe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Şimdi orta açma fırsatına sahip. İyi bir kornerle farkı kapatma şansları var. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz. Yunus Akgün rakip yarı sahada topu taşıyor. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Hücum bölgesinde iyi bir noktada top ağlarda. Maçtaki ikinci golü bugün rakibe göz açtırmıyor.
Ve golü yeniden izliyoruz. Tehlikeli bölgedeki topu uzaklaştırmayı başaramıyorlar. Ve daha sonra rakiplerine kaptırıyorlar. Bu kadar dikkatsiz davranmanın sonucunda da topu ağlarında görüyorlar.
Galatasaray'ın golü
Savunmada bu kadar rahat davranılmaz.
Leroy Sané.
Rakip kaleye doğru ilerliyor.
Seyircilerimizin dikkatine. Merdivenlerin boş bırakılması rica olunur. Teşekkürler.
Normal sürenin bitmesine on beş dakika kaldı. Topu içeri ortalamayı düşünebilir. Rakip yarı sahada başarılı bir müdahale. Ve kaleye gönderdi. Geri dönüş yapma çabasıyla vurdu ama az farkla kaçırdı.
Israrlı bir şekilde geri dönüşü başlatmak istiyor ama bir türlü olmuyor.
Uğurcan Çakır. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Ve top ağlara gidiyor. Bir gol daha bularak fişi çekiyorlar. Son dakikalara net şekilde önde giriyorlar.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Singo. Davinson Sanchez. Leroy Sané. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Tehlikeyi sezdiler ve topu kapmayı başardılar.
Ve oynanmamış süre olarak kabul edilen iki dakika maça ekleniyor. Ceza sahasına doğru bir orta. Ve maçın bitiş düdüğü geldi. Galatasaray üç puanı cebine koyuyor.
Bugün tüm iz